Bugün sizlerle birlikte PK XD'nin ikinci bölümünde sizler yanınızdayım. Hemen arkadaşlar şuradan şeye gidebiliyorduk, onu keşfetmiştik. Hemen arkadaşlar gidelim. Pet Shop'a gidelim bir bakalım. Bir şey diyor. Merhaba dost, sana bir hediyem var. Ne? Hayvan mı vereceksin? Bir dost yuvası. İçinde yakında doğacak bir sadık dost var. PK XD dünyasında farklı çeşitlerle dost yuvaları ve keşfedecek bir sürü, bir sürü farklı türde sadık dost bulabilirsin. Her neyse. İşte ilk dost yuvan. Neymiş? Hadi. <gasps> Dost yuvası evinin yakın yanında, hemen göz at diyor. Tamam. Ona iyi bak ve daha sonra başka dost yuvaları için almak için buraya gel. Başka bir şey diyeceksin mi? Abi bir gün bekliyoruz. Merhaba sadık dostum, hoş geldin. Arkadaşım olmak isteyen bir sürü sadık dost var. Ben de bir sadık <laughs> dostum olmasını bu yüzden altın biriktiriyormuş. Ne kadar ki? Ben birincisini bedavaya aldım. Bu da buranın satıcısı herhalde. Dur bir. Dur. 6000. Tek seferde sadece bir dost yuvasına sahip olabilirsin. Bu ne ki? Bu ne? Bu ne ki? Neyse. Bu ne? Düşündüğüm şey mi? Ha, yok. Mega dost yuvası kazan. Ücretsiz mega dost yuvası için her gün bir reklam izle. Tamam. Ben izlerim arkadaşlar <laughs> video dışında. Her gün bir tane reklam izlerim. Böyle bedava bir sürü sadık dostum olur. Burası da onun ihtiyaçlarını karşıladığımız yer. Ha. Merhaba sadık dostluk kanalına hoş geldin. Sadık dostun mutlu ve sağlıklı olması için ihtiyacı olan her şey burada. Etrafına bakınabilirsin. Tabii bakınacağım yani, müşteriyim ben. Bu ne? Popotan mı o? Aa, pardon, o <laughs> ayıydı galiba. Neyse, bu ne? Ha, bu kaç liraymış? Yok artık yani, bende o kadar yok. 1000 lira kara kase. 600 lira kedi kasesi. Kasesi bu. Kedi olursa anca yapabiliriz arkadaşlar bunu. Bu ikili kaseymiş. Çift kase. Gene aynısı arkadaşlar. Bu da banyo var. 15 yok artık. 1000 15 1500 yok artık yani. Neyse 20 o arkadaşlar, oyun bana arada sırada bir 26 veriyor, ne kadar yani iyi bir şey olsa da biraz şaşırdım yani açıkçası. Yani şimdi arkadaşlar eve gidelim bir. Eve gidelim en iyisi biz.
Heh, tamam. Evi bir yapalım arkadaşlar. Hiç yapmıyoruz. Ne yapsın? Aa, bir tane varmış bende bunlardan. Ne? He. Koltuk. Aa, 1000 mi? Ne alaka? 3000 neyse. Ne kadar ne alaka desem de yani güzel bir şey. Ev, hemen bir tane koltuk yapalım. Bir tane halı koyalım şuraya. Bir tane de şuraya koyalım. Sonra bir tane şuraya koyalım. Başka da koymaya gerek yok. Allah. Bir tane şundan, bir tane şöyle bir koyalım. Hemen. Bundan bir tane. Bir de bundan buraya bir tane. Tamam. Tablo koyalım. Şöyle yapalım. Burası şey, burası salon. Burası mutfak. Burası benim odam. Burası banyo. Olur. Bence güzel. Zaten evcil hayvanımız da benim odamda takılır. Bu da burada dursun. Arkadaşlar posterleri kendi odama koyacağım. Öyle söyleyeyim yani. Şimdi televizyon. 1000 lira. 600 lira. Daha güzel bir neden ağaçtan yapılma televizyon var ki? Daha güzel bir televizyon yok mu? Bakayım arkadaşlar. Yok gibi arkadaşlar. Dur. Oo. Var ya, bu çok güzel. Söyleyeyim. Dur be. Hop. Hop. Arkadaşlar ben bunu nereye koyacağımı bulamıyorum. Ha, böyle olsun. Böyle olsun. Ha. Oldu değil mi? Sakın. Ha, tamam. Olmuş. Şöyle yapalım bunda. Seni de şuraya koyalım da ha. Depoya kaldırmışız.
Şu şurada dur. Seni bir şuraya alalım. Sen de ya seni biz alamıyor muyuz? Heh. Orada olmazsın çünkü ben. Çünkü sen. Hemen neyse buna bir bakalım. Oo, buzdolabı. Bu ne ya? Tavana biraz saçma. Oyun biraz abartmış yani kaliteli. Oyunda her şeyi yapabiliyoruz. Şuraya şöyle masa. Sonra ne koyalım? Oyun gene bana 26 verdi. Vay, bu çok güzel. Teknolojik fırın. Hı. Buralarda. Sonra ne? Sonra ne yapalım? Vay, bunda koyuyorum. Bunu da koy. Koy gitsin. Sonra banyo koyalım. Da bunlar neden tahtadan? Aha. Şöyle bir tuvaletimize de koyalım şuraya. 300 lira. Koyduk arkadaşlar. Başka ne koyabiliriz? Şu banyo. Bu banyoyu şey yaparım. Heh. Tamam. Hadi. Hadi be ol. Hadi. Tamam. Şunu biraz daha şuraya getirelim. Bir de çöp lazım aynen. Bunlar çöp diye düşünüyorum. Aynen çöp. Hemen şuraya banyonun yanına koyduk arkadaşlar. Çöpümüzü kaç dakika oldu ya? 9. Tamam. Hemen bir tane tuvalet kağıdı alalım ve tuvalet kağıdı 150 lira. Evet, gerçekten çok uygun fiyatta. 150 liraya tuvalet kağıdı mı olur arkadaş ya?
Hani biraz indirim yapsanız ne ya, hakikaten ya kendinize bir kötülük etmiyorsunuz. Hadi be, hadi. Heh. Daha lavaboyu da yaptık. Daha da bir şey yok. Değil mi? Heh, bir de yatak. Yatak. Yatağımız varmış. Koyalım hemen. Şu ne ki? Bir tane olan. Ha, dolap. Tamam. Dolaptan da koyalım. Hı. Hemen başka bir şey. Paramız da az kaldı. 2500 liraya. Aa, çok güzelmiş ama alamıyoruz. Bir sonraki bölümde arkadaşlar yaparız. Bakalım duvarı da boyatabiliyormuşuz. Dur hop. Bir. Kurbağalı renk. Neyse arkadaşlar ama. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bugün ne yaptık? Evi dekore ettik. Sonra şu yavrucağı aldık. Bu yavrucağı. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda ben bunu arkadaşlar bunun adına ben iki tane ad bulacağım. Ve siz de yorumlara yazacaksınız. Ben eğer yorumlara yazmazsanız da ben kendim iki addan birini seçeceğim. Arkadaşlar. Böyle yapacağım. Neyse, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.